Selamünaleyküm. Bana bir tane yarım ekmek yap. Bol yağlı olsun amına.
Bol yağlı.
Ne oluyor lan?
Mert düz kas, tamam mı? Mert'i düz kas dedik ki biz Astra rolü yapalım. Adam Astra rolü yapıyordu, bomba bir geldi. Adam birden ayaklandı, koşmaya başladı. Patladı götünde bomba.
Abi. Buraya da daha bir şey olmadı. Olsa haberimiz olur. Aha. Dur bakalım. Kanadalı'yı öldürdün koçum. Kanadalı'yı öldürdün. Asıl Lazona'yı. Şaka mı bu ya? Şaka mı bu amına koyayım? Şaka mı bu? <laughs> Amına koyayım, rolleri söylemedikleri halde içlerinden biri olduğunu nasıl düşünmezler amına? Nasıl düşün... Yazamadım amına koyayım.
Bomba Tukan abi. Tukan abi selamünaleyküm. Abi bay bay. Abi. Abi. Abi.
Hayır!
Ağrılı! Ağrılı!
Hayır! Lan!
Bana ver beni. Bana ver.
Oo! Oo!
Tabii ben de karaktersiz köpeği. Ben sana köpeği gel buraya. Kardeşimi öldürdüm. Senin yüzünden kardeşimi öldürdüm. Gel buraya.
Geri zekalılar.